Cenk, durumlar nasıl Cenk?
Çok kötü ya.
Neden?
Suriyelileri bile şimdi 10 kişi götten veriyor diye bağırıyorlar bana ya. Bu ne ya? Ben ne yapmışım kameralarda kendimi böyle ya?
Önünü mü kesiyorlar senin?
Götten veriyorsun bana da vereceğim diyor ya. Sen kimsin? Temizlikçisin, Suriye'sin, Allah'ın Suriyesi, araba temizliyorsun. Bana bu kelimeyi nasıl konuşuyorsun 10 kişi?
E peki
Çok kötü ortalık ya, ne yapacağız böyle ya? Şaşırdım kaldım ya.
Ekmek alabiliyor musun?
Hı?
Ekmek?
Ne ekmeği ya? Bende kimse yok, hepsi rahmetli.
Oo.
Mandalina ile çerezle geçiniyoruz ama ne zamana kadar? Yoğurtla geçiniyoruz, galeteyle geçiniyoruz. Ne bekliyor? Ortalık bu kadar kötü olamaz ya. Rahmetli zamanı böyle değil.
Kim o? Kim o?
Atilla Kaya kokainden öldü ya. Geçen gün gene gazetedeydi.
Aa, Doğru.
Postadaydı. Büyük bir sanatçı.
Tanıyorsun değil mi?
Aa, annemin zamanı, ne diyorsun sen ya?
Aa.
Bu silah ibret alem için çıkardım. İsmim Buse, erkeksi lubunyayım, erkeksi lezbiyenim diye çıkmışımdır. Bu olayları yaşamışımdır bizzat. Basın benimle çok uğraşıyor. Hem ırzıma geçtiler hem tazyikli susar. Konuşamıyorum. Irzıma geçtiler 3 kişi. Cinsel taciz, tecavüz. Irzıma geçtikten sonra tazyikli su vurdular.
Lubunyalar söylüyor. Bütün gece çalışan, gece 12'den sonra travestiler, gayler olsun bayağı deşifre oldum. İşte eşcinselsin, tekerleksin. Bayağı bir büyük reklamım şu an. Türkiye çapında büyük reklamım.
Ben içerideydim, cezaevindeydim. Yani eşcinsel, homoseksüel Buse diye internetlerde şu an geçiyorum. Taksim Delisi diye Fest'te de varım, YouTube'da da varım. Olay doğru, evet, yalan yok.
Aynen. Buse, ben kaliteli oğlanın bayanıyım. Biseksüeliyim. 80 tane de videom var internette. İsmim Buse, özellikle erkeksi bayanım, lezbiyenim. YouTube'da şu an dolaşıyor videolarım.
Erkek lubunyayım. Tam yapıştırdım, götümde de kanca var.
Ben bu kadar deşifre olacağımı hayatımda bilmiyordum. Ben hiç iyi değilim. Bakırköylüyüm, akıl hastanesine yatmak istiyorum ben.
Ortalık çok kötü, herkes onu söylüyor. Kimse de bu yok diyorlar. Millet karı gibi aç sokak. Şimdi bir apçının biri Diyarbakırlı koluma giriyor. Cebinden 100 milyon para gösteriyor bana. Hırzına geçeceğim senin. Çığlık mığlık attım. Polis yok. Bu babamdır, rahmetli oldu, Ankara Mamak Askeri Cezaevinde uyuşturucu baron kaçakçısı. Dün de yolda Nişantaşı'na gidiyorum. Kapıcının birisi, pazar günü müsaitim. İkinci katta seni patlatayım.
Niye bu kadar uğraşıyorlar seninle?
Çok deşifreyim. Herif kafa göz daldı bana. Adam yok, kapıcı yok orada Nişantaşı'nda. Devamlı bu işi yapıyor bana. Yani istiyor beni. Ortalık çok berbat. Kötünün kötüsü. Şimdi Taksim'de bir ibne dadandı bana. Bu ibne taksici makine çıkartıyor bana ikide bir. Beni zorla yapmak istiyormuş.
Polise git.
Gittim, ifademi verdim.
Ne dedi polis?
Kadın cinsiyeti var sende diyor. Her şey olabilir, dikkat et kendine diyorlar. Dün gene Feriköy'de patlattılar. Bam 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 bam.